Hanımefendi kaç kere daha sayacaksınız aynı desteği?
Makine hata verdi de o yüzden Berrak Hanım.
Ben şunu vereyim size.
Çok affedersiniz. Ben yanlış belgeyi basmışım. Hemen yenisini basayım.
Siz beni oyalıyor musunuz?
Olur mu hiç öyle şey Berrak Hanım? Sadece yanlış belgeyi basmışım.
Serhat'a haber verdiniz değil mi?
Hayal.
Hadi gidiyoruz, burada işimiz bitti.
Anne biraz daha bekleseydik.
Niye bekleyeceğiz Hayal? Hadi binin arabaya.
Hayal.
Anne benim midem bulandı ya biraz. Biraz daha temiz hava mı alsam?
Siz yoksa babanızı mı aradınız? İnanmıyorum ya. Siz de bana ihanet ettiniz. Sizden hiç beklemezdim. Benim kızlarım.
Anne öyle değil bak sen yanlış anladın.
Babamı aramak neden ihanet olsun ki?
Yok ben anladım. Siz beni artık sevmiyorsunuz, güvenmiyorsunuz da. Ben yokken çok şey değişmiş kızlar.
Ya anne hiçbir şey değişmedi. Her şey aynı. Biz hala seni çok seviyoruz, çok güveniyoruz.
Ben bu arabaya biniyorum ve gidiyorum. Beni seven benimle gelir. Sevmeyen burada kalır, annesiz kalır.
Al işte beğendin mi yaptığını? Ya anne vallahi ben aramadım. Hayal aradı babamı.
Eşiniz az önce ayrıldı Serhat Bey. Sizinle konuştuğumuzu anladık.
Ama size oyalayın demiştim ben.
Kusura bakmayın, zorla tutamazdık.
Hayır ya. Yetişemedik mi?
Geleceğimizi anlamış, kaçmış. Dinliyorum.
Serhat Bey, eşinizin de kızlarınızın da telefondan sinyal alamıyoruz.
Biliyorum. Berrak çocukların telefonlarını atmış.
Ben yurt dışına çıkacak olma ihtimallerine karşı...
Öyle bir ihtimal mi var?
Yani iki ebeveynin izni olmadan yapamaz. Ama ben her ihtimale karşı yine de emniyete bilgi verdim.
Anladım. Bir gelişme olursa bana haber verirsiniz.
Tamam efendim.
Berrak, cehennemin dibine de kaçsan seni bulacağım. Azra, şu anda konuşamam.
Serhat sakın kapatma. Cihan karakoldaymış.
Ne?
Tibet diye birini darp etmiş diyorlar. Şu sizin iş arkadaşınız olan adam mı? Ya Cihan'ın onunla ne derdi var ki?
Buyur abla, istediğini arayabilirsin.
Sağ ol.
Alo.
Tibet Köksal'la görüşmek istiyorum.
Tibet Bey şu anda telefona bakacak durumda değil.
Ama bu çok önemli. Kızlarımla acilen yurt dışına çıkmamız gerekiyor. Tibet'in bu işleri yaptığını biliyorum. Bakın, ben kendisini yakinen tanıyorum. Berrak derseniz.
Tibet Bey hastanede, yoğun bakımda. Durumu kritik.
Ne? Ne oldu ona?
Saldırıya uğradı. Sizin işinizi şu anda çözemeyiz.
Bakın bizim hemen bu gece buradan ayrılmamız gerekiyor. Yapabileceğiniz bir şey yok mu?
Bir şeyler yapmaya çalışırız. Yalnız tuzlu olur söyleyeyim. Bir de bu gece gidemezsiniz. Anca yarın sabaha.
Tamam, tamam. Yarın sabah olsun.
Tamam.
Gel.
Elinde bir tek o simit var zaten, aç kalacaksın geri zekalı.
Sensin gerizekalı be.
Ya anne, kuru kuru simit yiyoruz. Bir portakal suyu falan alsaydık.
Kızlar ama bunu konuştuk. Hesaplarda sıkıntı var. Para çekemiyorum şu anda. Nakit paramızı idareli kullanmamız gerekiyor.
Bundan sonra hep böyle fakir mi kalacağız?
Hayır, tabii ki hayır. Küçük bir sorun oldu. Ben hepsini halledeceğim yakında. Tamam.
Babamı arayalım. O halleder hem.
Babanızı arayamayız.
Ama neden?
Arayamayız. Unutun bunu.
Ya sen şu an bizi korkutmaktan başka hiçbir şey yapmıyorsun. Anlatacağım dedin. Anlat o zaman, bilelim biz de.
Sen niye şimdi böyle bir gizem yaptın? Nereye gidiyoruz diyorum, cevap bile vermiyorsun. Ya kimden kaçıyoruz?
Babanızdan.
Ne?
Ne?
Babanız da buna inandı. O yüzden bir süredir bana uzak davranıyordu ya. Velayetinizi benden alacakmış, sizi görmeme engel olacakmış. Yani eğer babanızı ararsanız beni bir daha göremeyeceksiniz.
Yok artık ya. Biz böyle bir şeye müsaade etmiyoruz. Kimse seni görmemize engel falan olamaz.
Peki ne iftirası yani, kim atmış?
Zeynep.
Zeynep mi?
Babam yeni tanıştığı birine neden inansın ki? Ayrıca ne demiş?
O kadar iğrenç bir şey ki ben tekrar edemem. Bakın başka çaremiz yok. Babanız gerçekleri kabul edene kadar İstanbul'dan gitmemiz gerekiyor. Ama merak etmeyin. Her şey düzelince evimize geri döneceğiz.
Peki nereye gideceğiz?
Yurt dışına. Bunu bir tatil olarak düşünün. Uzun bir tatil. Ha? Ama şimdi bu gecelik kalacak bir yer bulmamız gerek.